Ben Suat Hancıoğlu, Ardahanlıyım. Ardahan'da 1988 yılından bu yana ticaretle iştigal eden bir esnafım. Tabii birçok alanda faaliyetlerimiz oldu. Gerek ticaret alanımız tabii yoğunlukla Ardahan'da oldu. Şimdiki süreçte de işte önümüzde ticaret odası seçimlerimiz olacak hayırlısıyla. Bu seçimlerde benim de aday olmamla ilgili bir grup çevremiz, arkadaşımız, eşimiz, dostumuzun da tavsiyeleriyle aday olmaya karar verdim. En büyük kararı ben kendim ailemle birlikte vermişimdir. Çünkü bu kararı öyle kendin vermeyip de birilerinin istemesiyle yapıyorum demek çok doğru bulmadığım bir söylemdir. Dolayısıyla ben bu işi en iyi yapacaklardan biri olarak kendimi görüyorum. Donanımlı, yeterli. Yıllardan beridir Ardahan'ın işte ticaretiyle haşır neşir olmuş, ticaretin sıkıntılarını, eksikliklerini gören, bilen bir arkadaşınız olarak Ticaret Odası da Ardahan'da önemli bir sivil toplum örgütüdür, kurumudur. Dolayısıyla bu kurumun iyi yönetilip iyi yönetilmediği noktasında çok fazla yorumlara girmek istemiyorum. Ama genel anlamda ilimizin yetersiz yönetildiğini herkesçe bilinen bir şeydir. Biraz daha elini taşın altına koymak lazım. Zaman zaman kafasını taşın altına koyması gerekiyor bu tür örgütlerin başında, yönetiminde olan insanlar. Dolayısıyla benim de öyle bir yapımın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Memleketimizin eksikleri çok, yetersizlikleri çok. Bir yerlerin işte bir Kars'ın, bir Erzurum'un etkisi altında kalmadan kendi yağımızla kavrulmayı becerebilmeliyiz. Sınır ticareti yapılması gereken kapılarımız olmasına rağmen hiçbir faaliyetimizin olmayışı, hiçbir lokomotif girişimin olmayışı, bunlar tabii ki ticaret odasının eksiklikleri. Ticaret odasının bu noktada elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Ardahan'ın çehresini değiştirecek yapıda bir takım işlevlerin yapılabileceğini düşünüyorum. Yani bir tır parkımızın olmayışı, bir ne diyeyim tır filosu, tır noktasında, taşıma noktasında uluslararası bir, yani bir ön ayak olabilme olmamış, kimse kimseye destek olamamış, insanların önünü açamamış. Dolayısıyla biz tabii memleketimiz çok iyi bir, Ardahan çok iyi bir konumda olan bir ildir. Ben çok önemsiyorum ki önemsediğim içindir ki 40 yıldan beridir Ardahan'da ticaret yapıyorum ve bundan sonra da burada ticaret yapmayı düşünüyorum. Bundan sonra daha iyi şeylerin olabilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Elimizi değil kafamızı taşın altına koyacağız. Güzel şeyler olacak. Ondan dolayıdır ki bütün Ardahan esnafının, tüccarının Akil insanlarının desteğini bekliyorum. Yani beni artık tanımaya gerek yok. Kendimi tanıtmaya, detaylı tanıtmaya gerek yok. En büyük özelliğimden biri de odur. Yani ismimden yola çıkıldığı an kimdi, o nerelidir, nedir diye bir tane soruyla karşılaşılması mümkün değil. Yani Ardahan halkı %100 oranında beni tanıyor diye düşünüyorum. Bundan da şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Olumlu, olumsuz, yani %100 olumlu olduğumuz söylenemeyebilir, söylenmeyebilir. Bizim yani bu noktada bu ticaret odası başkanlığında geleceğe yönelik güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum. Herkese saygı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.